Merhaba kardeşler. Ben We Are the Saints'ten Mike. Rab'den aldığım bir başka söz var. Geçtiğimiz gece benden bunu yazmamı rica etti ve şimdi de bunu sizlere göndermem için bana onay verdi. Bu yüzden Rab İsa Mesih adına benden yapmamı istediği şeyi yapacağım. Rab sözüne şöyle başladı. Sizi tam da böyle bir zaman dilimi için seçtim. İkinizi de o kadar çok sevdim ki size söylemek isterim. Yanımda olmanızı ne kadar özledim. Biraz daha gider misin? Kayıp ruhlar için dua eder misiniz? Benim için ailenle konuşur musun? Onları çok sevdiğimi söyle. Ah, senin meyvelerini nasıl da gördüm. Ama senin zamanın henüz dolmadı. Ah, hayır, senin için yapacak çok işim var. Beni ruhunda hissediyor musun? Hayatınızda bir hareketlilik, bir değişim için benden istekte bulundun. Ve tırnak içinde Rab şöyle dedi, senin için ne yapabiliriz ya Rab? Ve devam etti, benim için ne yapabilirsin? Benim için sevebilir misin? Beni her şeyin yap. Yaptığın her işte. Herkesi sev. Beni tüm yüreğinle, tüm canınla, tüm gücünle ve tüm aklınla sev, komşunu da tıpkı kendini sever gibi. Yüreğini eritmeme izin ver. Bu benim için hoş bir koku gibidir. Bana tüm yüreğini ver, her konuda bana güven. Kendi anlayışına veya gücüne dayanma veya kendi gücüne güvenme. Bensiz hiçbir şey yapamazsın. Endişelerinden vazgeç, onları bana ver. Tırnak içinde şöyle de, ey Rabbim, bu stresi kaldıramıyorum, ne olur onu benden al, o senindir. Ve İsa devam etti. Seni teselli etmek ve bir çocuk gibi sarmak için ruhla hareket edeceğim. Şey, buradaki bir sonraki kısım çok, fark ettim ki, burada çok, ıh, güçlü bir duygu hissettim bu yüzden, ıh, onu sadece okuyacağım. Rab şöyle devam etti. Ah, bunu ne kadar çok seviyorum, gerçekten de öyle. Bana teslimiyetini gerçekten çok seviyorum ve bunu sevinçle kabul ediyorum. Sonra kutsal kitaptan alıntıladı. Hanginiz? Oğlu kendisinden balık istediğinde ona taş verir. Şöyle devam etti. Öyleyse artık korkmana gerek yok. Bu dünya geçip gidiyor ama biz ebediyiz.
Şimdiden vazgeçme sakın. Benim için bir süre daha dayanabilir misin lütfen? Söz veriyorum, çabana değmesini sağlayacağım. Seni seven dostun İsa. Bunun kimin için olduğundan emin değilim, ancak eğer bu sözün sana ait olduğunu hissediyorsan, lütfen bunu Rab'be götür ve onay iste. Ee, ve her zaman bu sözleri lütfen aklınızda tutun. Ee, Rab'be götürün ve size yönelikse yaşamınızda konuşmasını isteyin. Hepinize çok teşekkürler. Bir sonrakinde görüşürüz. Shalom.